Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde saturasyon oksijen ölçme medikal aletimiz çalışmıyormuş. Onu tamir edeceğiz. Efendim buyurun. Markası bu mudur bilmiyorum ama VZN I diye böyle değişik bir marka, bildiğim, hiç ettiğim bir marka değil. Bir de çok sektörüm de değil ama şöyle pille çalışan bir model. Bizim revirindi rica ettiler bakıverir misin diye. İlk kontrollerimde şuradaki kabloda bir kopukluk fark ettim. Elektronik bilgim yok. Ama böyle kopuktur, böyle gövdesel arızalardır. Onlar da fena değilimdir. Pillerini çıkarıyorum şöyle. Altının kapağı var. Kapağını boşalttım. Daha sonra şu böyle hareketli mekanizma ya. Bakın şu kısmından şöyle tırnağımla şöyle kaldırıp şöyle aldım. Evet. Kurtardım. Şu kısımlarında yaylar var. Yaylar var. Ondan önce aslında şuradaki şu lastikleri almam lazımdı. Siz ilk başta şu lastikleri alın. Çünkü yaylar ortaya çıkması lazım. Bakın içinde yaylar var. O yaylardan kurtaracağım. Şimdi yayların şu kısmında geçme yerler birazcık öne doğru alıp kurtarttıracağım arkadaşlar. Öne doğru aldırmam lazım. Heh. Bir tanesini çıkardım. Aynı usulle diğerini çıkarmam lazım. Evet, onu da çıkardık. Yaylar böyle bakın. Geçtiği yerde şurada böyle bir kanalı var. Şöyle illaki önden geçmesi lazım. Şöyle önden geçecek. Şuradaki sete takılacak. Tırnakların geçtiği yerlerde bakın şu kurtardığım yerlerde şöyle oturuyor. Şöyle oturuyor. Yukarıya çıkmıyor. Şöyle de çalışıyor. Şimdi burada bakın kopuk kabloyu gördüm. İşte şöyle bir kapak var. Bu kapağı da çıkardım. Şurada bir tane kablo kopmuş. Evet, o da tam da şuradan kopmuş. Bir lehimleyelim bakalım. Çalışacak mı? Evet, lehimimizi yaptık. Cihazımızı bir... Evet, cihazımız çalışıyor arkadaşlar. Şimdi toparlayalım. Şimdi toparlamadan önce şu dip kısmına bir sıcak silikon yapacağım ki kablolar o kadar ince ki kablolar kopmasın diye. Yani çok tabiri caizse çok boktan bir ürünmüş. Hiç sevmedim bir usta olarak. Güzelce bir sıcak silikon damlatacağım dibine. Ondan sonra toparlayacağım.
Sıcak silikonla güçlendirmesini yaptım. Bakın güzelce oldu. Şimdi yaylarını ve contalarını takmakla işe başlayalım. Önce yayları takacağız. Yaylar dediğim gibi şu çıkıntılı kısımlar tam da şu kısma girecek şekilde buraya ikisini birden oturtacağız. Aleykümselam Sinan.
Aleykümselam Şevket abi.
Sonra üzerine contasını koyacağız arkadaşlar. Şimdi contanın geçtiği yerler arkadaşlar bakın şuralarda minik minik bir çıkıntılar var. Şu minik çıkıntılar şuradaki deliklere geçiyor. Bakın şurada delikleri var ya. Gözüküyor mu diye bakayım şöyle. Elimin üstüne koyayım. Şurada, şurada ve şurada delikler var. Onlara gelecek şekilde oturtacağız. Bu arada çalışmasın. Bataryalarını çıkaralım. Şimdi contayla birlikte takması zor oldu. İlk defa söktüğüm bir alet. Dolayısıyla önce gövdeyi oturtacağım. Şu yuvarlak kısımlar, delikler iç tarafa gelecek ve şu tırnaklara oturacak ve yerinden çıkmayacak arkadaşlar. Her iki tarafta da tırnaklar var zaten. Tornavida mıknatıs olduğu için her gösterdiğimde dönüyor bu arada. Alt tarafın yayını çıkarttırmadan yukarı tarafın yayını bakın şurada geçmiş vaziyette. Ön tarafına doğru çektiriyorum ve yerine şöyle itiyorum ama öyle kolay olmayacak. Hele birincisi kolay da ikincisi birazcık daha zor. Şöyle yıldız tarafını deneyeyim tornavidanın düz tornavida tarafını deneyeyim. Ve aşağıya dayıyorum çünkü destek almam lazım. Evet. Heh. Tamam, içe doğru kıstırıyor. Şimdi karşı tarafını da yaparsak işin zor tarafını bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, her iki tarafını da taktık. Artık demin gösterdiğim delikleri 1, 2, 3, 4 içerideki 1, 2, 3, 4 deliklerine denk getirip yerine oturtacağız arkadaşlar.
Bu tamam. Diğer tarafını halledelim. Evet, o da tamam. Bir de şurada kapağı olacaktı. Hı. O da tamam. Şimdi pillerini takalım. İkinci pili. Evet. Bir ölçelim bakalım oksijenimiz kaçmış. 95'e 75. Evet, aletimiz böylelikle tekrardan hizmete devam edebilir. Ama tavsiye, her zaman bir malın iyisini alın arkadaşlar. Peki, böylelikle bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Bir sonraki çalışma için bizden ayrılmayın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.